Hiçbir çizgi film kanalı Cartoon Network kadar bozmadı. Hele Disney Channel bence hiç bozmadı. O sürekli sabit kaldı. Peki Minika Go bozdu mu? Bunun için ilk önce yayın akışına bakmalıyız. Power Rangers, Kratt Kardeşler, Transformers serileri, Oscar Çöllerde gibi yapımlar hala yayın akışında mevcut. Bu da Minika Go'nun tam olarak bozmadığını gösterir ama o da yavaştan kitleyi değiştirmeye başladı. Yani tıpkı Cartoon Network gibi o da on yaş altına çizgi diziler yapmaya başladı. Ayrıca bu saydığımız çizgi diziler de çok yeni sayılmaz. Pek çoğu iki bin on birde çıkmış. Aslına bakarsanız çizgi dizi kanalları istedikleri yaş kitlesi için çizgi dizi yapabilirler. Ama tabi sadece on yaş altına yapınca on yaş üstüne izleyecek bir şey kalmıyor. İşte bozma dediğimiz olay bu. Evet, Beyblade, Max Steel, Flash Dash, Minika Go'nun vazgeçilmezidir. Bunları yayın akışında görmemek üzücü. Örneğin Flash and Dash'i ben çok severdim. Çünkü araba yarışları vardı. üç seriden oluşuyordu ama ben sadece sonuncuyu izleyebildim çünkü diğerlerini izleyecek bir yer yoktu. Bu arada Flash Dash anime tarzı bir çizgi dizi. Max Steel sağlam bir bilim kurgu çizgi dizisi. Transformers Prime'ı da zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bunların genel olarak on yaş üstüne hitap ettiği bir gerçek. Mesela Max Steel'de dövüş sahnesi çok fazla, Transformers'ta sürekli silahlar konuşuyor.
Optimus, sen ve çocuklar tek parça mısınız? Evet öyle Ratchet. Kriz önlendi.
He's Shaun the Sheep. He even mucks about with those who cannot bleat. Keep it in mind.
Koyun Shaun'da çok güzel ve gülmelik bir çizgi diziydi. Amacı güldürmek olan güzel bir çizgi dizi arıyorsanız Koyun Shaun buna çok uygun. Ayrıca yetişkin komedi olan Close Enough'ı da yaşınız tutuyorsa izleyebilirsiniz. Minika Go'nun eski hali tabii ki de daha güzeldi. Bunu tartışmanın çok bir anlamı yok. Peki bu hafif bozulmanın genel sebebi nedir?
Her zamanki gibi çizgi filmlerin yapılış amacı. Bizim gördüğümüz kadarıyla bu anlayış Dwayne McDuffie'nin ölümüyle bozuldu. Zaten hemen ardından rebootlar çıktı. Şimdi de Cartoonito kuşağı geldi. Evet, bunlar on yaş altı için çok güzel. Ama on yaş ve üstündeki bir adam bunları izlemez. Bu adam gidip Ben on Klasiği izlemeyi seçer. Minika Go'da ilgi çeken diğer çizgi diziler Arthur, Monsuno, G G O Futbol, Voltron, Tenkai Şövalyeleri, Victory Kick Off, Sonic Boom, Gormiti gibi çizgi dizilerde çocukluğumuzu süsleyip bizi mutlu etmiştiler. Bunları yaşınız isterse on olsun isterse yirmi olsun yine de izleyebilirsiniz. Çünkü geçmişten bir parçanızı bulursunuz bunlarda. Özellikle Monsuno Minika Go'nun Bakugan'ıydı. Yine yayınlansa yine izlerdik doğrusu. Umarız sadece on yaş altı için değil, herkes için çizgi diziler çıkmaya <laughs> devam eder. Tabii ki de ben on yaş altı için çizgi dizi yapılmasına karşı değilim. Ama bunu belli etmeliler.
超越速度的巅峰，Let's go go go，冲击无限的可能。
Evet, bu videoda Minika Go hakkında konuştuk. Umarız video size nostalji yaşatmıştır. Abone olarak nostalji yaşamaya devam edin. Bir sonraki videoda görüşürüz.